IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Birazdan bu arabayı montaj yapacağım. Iveco. Arabamız kamyonet. Arabadan neler hissedecek? Arabada neler fark etti? Bize tek tek izah edecek. Bakalım kısmet olursa.
100-110, 112 arasında aldım.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Saygılar diliyorum. Hoşçakalın efendim. Arkadaşlar merhaba. Bugün Kocaeli'ndeyiz. Burak'cığım 5 senelik müşterim. Çok eski müşterilerimden. Bize Kocaeli'ne davet etti. Gelmişken onun arabayı da sistemi taktık. Arabası kaç model? Arabadan neler hissediyor? Bize tek tek izah edecek. Burak merhaba.
Merhaba.
Evet Burak abi.
Aracım 97 model 120 14.
Tamam.
Mazot litresi bile bildiğiniz gibi fiyatlar yükseldiğinden dolayı her zaman sıkıntımız oluyor. Derya Usta'yı zaten tanıyorum 5 seneden beri.
Maşallah.
Şu anda taktığımız parçada gaza hiç dokunma, yani gazın ucunda dokunduğum zaman arabanın gittiğini hissediyorum.
Tamam.
Arabam hiçbir şekilde bayırda, rampada bayılmıyor.
Tamam.
Bu şekilde yani sizin de kullanıp da memnun olacağınıza inanıyorum. Ben şu anda kullandığım kadarında memnunum.
Ah, çok şükür.
Evet.
Arkadaşlar arabamız Iveco. Kaç motordu?
120-14 diye geçiyor.
Tamam.
Herhalde 4500 motor civarlarında.
5 motor, tamam.
Evet. Yani o şekilde.
<laughs> Tamam. Şu anda kaçıncı vitesteyiz Burak?
Şu anda 3. vitesteyiz. Gaza hiç yüklenmeden yukarıya doğru devrimize çıkıyoruz.
Devrini. Maşallah.
Evet.
Arkadaşlar bu sistemin özelliği dizel, benzinli, gazla ayırt etmiyor. Kendi basıncını dengeleyerek düşük devirlerde tork artışı meydana getiriyor. Ve siz devrine yüklendiğiniz gazın miktarını sizden önce havanın vakum basıncını dengelediği için daha alt devirlerde tork artışı elde ediyor. Onun için dizel, benzinli, gazlı ayırt etmiyor. Burak'cığım son düşüncelerini alayım.
Son düşüncelerim gayet memnunum.
Tamam, çok
Derya Usta'dan 5 sene önce de memnundum. Şimdi daha da önce daha da memnunum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sistem geliştirdikçe mazotumuz daha az yakıyor. Ondan gayet de memnun olacağım.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Memnunum da.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Benden de.
Görüşmek üzere Burak'cığım.
Sağ ol Derya Usta.
Sağ olasın. Arkadaşlar Kocaeli'nden sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.